Şu ana kadar Survivor'da gördüğüm en zor oyun bu.
Aşkım üşüdün mü?
Evet, çok üşüdüm.
Keşke sen de mont giyseydin ya.
Lady Gaga'nın en sevdiğiniz parçası hangisi?
Bacağı.
E tamam, teşekkürler, kestik.
Aslanım al. Babacığım. Gebermedi mi daha bu?
Baba. Oğlum.
Hayır.
Neredesin aşkım? Buradayım aşkım. Yani şey.
Siz nereye gidiyorsunuz kızlar?
Eve bırakacak mı?
Ha, bırakacağım. İşim gücüm yok, sizi eve bırakacağım. Hastalara bak.
Oğlum mal mısın sen ya?
Malım lan.
Nerenin malısından sen?
Sevgiyle anmalı.
Oğlum şu falıma baksana bir ya. Ne çıkabilir sence?
Bok da çıkabilir yani, güvenmiyorum da.
Bakma.
Sonra ben de onun kafasına vurdum.
Bu kısım sınavda çıkabilir yalnız, çok önemli.
Ses yapmayın. Siz son.